Oyun Kulübü'nden herkese merhaba, ben Taha. Bugün sizlere AA hilesini göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben bir levelim. Evet, hile şöyle arkadaşlar. Root Explorer diye bir program var ama o Google Play Store'da 10 lira neredeyse. Ben onu sizin APK'sını link olarak atacağım ve evet, onu kuralım şimdi. <clears throat> Evet, yani açalım. Evet, root kısmına geliyoruz. Data yazana giriyoruz arkadaşlar. Burada com uzantılı bir şey olacaktı. Heh, data. Bir tane daha data var arkadaşlar. Ona geliyoruz ve gördüğünüz gibi .com ay com.aa general d up t e apps diye bir şey var, klasör var. Ona basın. <clears throat> Shared Prefs var. Ona basın ve şu basılı tutup Open in Text Editor diye basın. Gördüğünüz gibi levelimiz 1. Ben bunun 798 yapmak istiyorum. Evet. Sonra Save and X deyip kaydedelim ve çıkan dosyayı silelim. Evet, olmuş mu diye bakın kontroller. Evet. Hilemiz oldu. Bakalım. <clears throat> Ve hilemiz oldu. Gördüğünüz gibi. 790. level. Evet, gördüğünüz gibi leveller arttıkça oyunda zorlaşıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar dilerim.